Her birimiz hayatlarımızda daha fazla para olsun istiyoruz. Her birimiz ekonomik özgürlüğümüzü elimize almak istiyoruz. Ve bunu yaparken de paranın peşinden koşmaktan ruhsal mutsuzluk ve ruhsal doyumsuzluğun arttığını da gözden kaçırıyoruz. Sadece paraya sahip olmak her zaman mutluluk getirmeyebilir. Fakat mutlu olduğunuzda paraya da sahip olursunuz. Mutluluk hepimizin içinde var olan müthiş bir kaynaktır. Mutluluğumuzun üzerindeki ağırlıkları kaldırdığımızda, mutluluğumuzu gölgeleyen perdeleri araladığımızda ortaya çıkan şey sadece mutluluk olmayacaktır. Tüm istek ve arzularımızın da bir bir önümüze serildiğini fark edeceğiz. Bedenimizin içindeki kişiliğimize kendimiz hükmettiğimizi düşünür ve zannederiz. Kafamızın içindeki sadece biz değiliz. Bizden başka bize yön veren yüzlerce insan ve olaylar var. Bizler kendi hayatlarımızı kurmaya çalışırken, kendi yarınlarımıza yön vermeye çalışırken verdiğimiz kararlar da asla yalnız olamıyor, saf, temiz duygu ve düşüncelerimizi de açığa çıkartamıyoruz. Bunlar bizde bastırılmış duygular haline geliyor. Ve bu bastırılmış duygular ileride rehabilite edilmeden hayatlarımızdan çıkmadığı gibi ömür boyu kendi kişiliğimizi bulamadan yaşamamıza da sebep oluyor. Aslında her gün yeni bir doğuş gerçekleşiyor. Her gün sabah yatağınızdan bir önceki gün gibi mi kalkıyorsunuz, yoksa yeni bir dünyaya, yeni bir hayata, yeni bir beden ve ruhla mı uyanıyorsunuz? Zaten bunu yaptığımızda rehabiliteye gerek kalmayacak. Bu bizim için bir rehabilite olacaktır. Hayat bize deneyimlediğimiz, tecrübe ettiğimiz her bir zorluktan kurtulmak için yollar sunuyor. Diyelim ki yürüyerek bir yola çıktınız. Bir süre yürüdükten sonra önünüze yol ayrımı geldi. Hangisinden gitmeniz gerektiğini de bilmiyorsunuz. Sağa ve sola ayrılan yolların bir tanesi sizin gitmek istediğiniz yere çıkan yol. Ama bu yol hangisi? Sağdaki mi, soldaki mi? Bu ana kadar, buraya kadar düşünceler ve duygular çok önemli. Ama bu konudaki duygu ve düşünceler daha da önemli. Yani buradaki yol ayrımında yaşanan o sıkıntı, küçücük bir sıkıntı içerisinde o andaki duygu ve düşünceler daha önemli. Çünkü o anda düşüncelerde nefret oluşursa bu katlanarak evrene yayılır. Hay aksi, hangisi benim gideceğim yol? Şimdi nasıl gideceğim? Ya geç kalırsam? Bu nereden çıktı şimdi? Ne yapmam gerekiyor? Gibi düşünceler. Bilinçaltı sizin duygularınızla çalışıyor. O anda ne hissederseniz onun devamını çekmeniz de çok kolay olacaktır. Ve %90 yanlış yola gireceksiniz.
Girdiğiniz yolun yanlış olduğunu söyleyen bir ses olacak içinizde. Ona yanlış olduğunu bile bile devam edeceksiniz. Neden? Çünkü hala endişelisiniz. Çünkü hala kaygılısınız. Bu yola neden girdim? Acaba diğeri miydi benim gitmem gereken yol? Bu yol nereye çıkacak? Ben nerede hata yaptım? Ben neden hata yaptım? Gibi olumsuz düşünceler devam ettiği sürece, o yola devam ettiğiniz müddetçe de siz de gelecekte bir saat sonra ya da bir gün sonra tüm olumsuzlukları çekmiş olacaksınız. Çünkü daha daha yolun başındayken ufacık bir zorlukta pes ettiniz. Pozitif duygu ve düşünceleriniz yol ayrımında uçtu gitti. Bunu sık sık tekrarlıyorum. Birisi sizinle güzel konuştuğunda muhakkak siz de o kişiyle güzel güzel konuşursunuz. Ama asıl olay biri sizinle kötü, itici, alaycı konuştuğunda ne yapacağınızdır. Ona nasıl tepki vereceğinizdir. Ağzımızdan çıkan her kelime, düşüncelerimizden geçen her şey ve onlara yüklediğimiz duygular bizim yaşantımız oluyor, kaderimiz oluyor. Biri sizinle konuşurken edep sınırlarını aşarsa, size kötü, alaycı, itici konuşmalar ve hakaretler ederse ve sergilerse, eğer ona aynı dil ve üslupla karşılık verirsek, hayatımıza daha fazla öyle durumları da istemiş olur ve çekeriz. Ona tam tersi güzel güzel konuşmaya devam edersek, bu olayın bizim için iyi olayları çekeceğini düşünebilirsek, işte gerçek başarı ve zenginlik getirecek büyük bir hamleyi yapmış oluruz. O anda yaşamış olduğumuz bir sınavdı ve geçmiş oluruz o sınavı da. Başarmış oluruz. Bundan sonra hayatımızdaki olaylar yeni ve farklı kapıların açılmasıyla daha da renkli hale gelecektir. Hayatınızda her acı çekişimizde bir yanlış olduğuna inandık. Hayatlarımızda bir acı çektiğimizde hep bir yanlışa inandık. Ama bu yanlışı hep birilerini, bir şeyleri suçlayarak gerçekleştirdik ve gerçek kimliğimizi de göremedik. Bunun büyük sebeplerinden bir tanesi de kendimiz ve hayatımız üzerinde kontrol sağlamak yerine hep bir başkalarının hayatlarını kontrol etme isteği olmuştur. Başkalarının hayatlarına ve kimliklerine karışmak ve müdahale etme isteği olmuştur. Zaten bu şekilde davranarak paranın bize akmasına da engel olmuş oluyoruz, blokajlar koymuş oluyoruz. Kıtlık, yokluk, fakirlik, parasızlık birer olumsuzluktur. Olumsuz, negatif duygu ve düşüncelerden ibarettir.
Eğer kıtlıktan, yokluktan, fakirlikten, parasızlıktan ve aklınıza gelen diğer olumsuzluklardan konuşuyor ve düşünüyorsak, hatayı kendimizde aramalıyız. Parayı çekmenin, parayı kazanmanın, paraya ulaşmanın ve hayatımıza daha çok para çekmenin tek yolu parayla ilgili düşüncelerimize pozitif duygu katmak ve parayla aynı frekansta olmaktır. Yani otobüse binmek istiyorsanız otobüsün güzergahını bilmelisiniz ve onun geçeceği yola çıkmalısınız ki otobüs sizi alsın. Zenginliğe ulaşmak istiyorsanız zenginlik frekansına geçmeli, zenginler gibi düşünmeli ve zenginler gibi de davranmalısınız. Burada param zaten yok ya da çok az, restorana gidip ışıklı meyve yiyemem ki diyebilirsiniz. Kaliteli, markalı giysiler alacak gücüm yok, nasıl zengin gibi yaşayacağım diyebilirsiniz. Veya buna benzer şeyler düşünebilir, söyleyebilirsiniz. Zenginlik önce duygularla açığa çıkar ve oluşur. Bir tomar parayı elinize alsanız ve onu harcasanız bu sizi zengin yapmaz. Zenginlik moduna da gireceğiniz süre o para bitene kadar olacaktır. Ki o para biterken de bitmeye yakında başlayacak negatif duygular, para bittiğinde ben ne yapacağım gibi sorular gelecek. O yüzden parayla zenginlik olmuyor. Paranın size gelmesi için öncelikle sizin zengin olmanız, daha doğrusu zengin düşünce, zengin duygulara sahip olmanız gerekiyor. Evdeki giysilerinize marka etiketleri yapıştırabilirsiniz. Meyveyi elinizde yemek yerine ortasına mum konmuş bir tabağın etrafına dizerek yiyebilirsiniz. Her gün etli sütlü yemek yerine ben sağlıklı besleniyorum, sebze ağırlıklı besleniyorum diyebilirsiniz. Buradaki amaç bilinçaltına bunu absorbe edebilmektir. Yani sizin bunu zorluktan, mecburiyetten yapmak yerine sizin kendi isteğinizle, kendi arzunuzla bunu yaptığınızın kanıtı olmuş olacak. Daimi mutluluğu bizler maddi durumlarımızda arıyoruz. Bir şeyi alamadığımızda veya yapamadığımızda kendimizi çözümü olmayan, çözümü sadece parada olan problemin tam ortasında buluyoruz. İşte bu düşünceler bizlerin hem parayı hem de mutluluğu yakalayamama sebebimiz oluyor. Bir saniyelik akla gelen düşünce ikinci ve üçüncü saniyede duygularla birlikte kendine ortak ederek ve o birkaç saniyelik düşünce bizim geleceğimiz oluyor, kaderimiz oluyor. Sonsuz bir gelecek için, zenginlik için, para bolluğu için, mutluluk için, sağlık için ve aklınıza gelen tüm iyi şeyler için kendinizi ana hapsedin. Bir gün önce, bir saat sonrasına karışmayın. Endişe, korku, stres gibi duygulara takılmadan anda mutluluğu bulmaya çalışın.
Anda kaldığınız süre içerisinde zenginliği zaten çekeceksiniz. Anda kaldığınız sürece sağlığı çekeceksiniz. Anda kaldığınız sürece mutluluğu çekmiş olacaksınız. Andan zevk aldığınızda her şey ama her şey artık sizin istediğiniz gibi olacaktır. Burada önemli olan o anda farkındalık olarak kalabilmektir. Teşekkür edecek, şükredecek durumları bulup açığa çıkartarak onlara teşekkür etmek, elinizden geldiğince şükretmek olacaktır. Yani bu durum size yeni bir teşekkür edecek durumları yaratacak, yeni bir şükredecek durumları da size çekmiş olacaktır değerli izleyicilerim. Sevgiyle kalın.